Cumhuriyet Halk Partisi'nin KİT Komisyonu üyesi olarak Sayıştay raporlarını inceledikçe akla hayale gelmeyecek yöntemlerle devlet kurumlarının uğratıldığı zarara ilişkin bulgulara tanık oluyoruz. İktidarın Sayıştay üzerindeki baskısı bu yıl gelen raporlarda daha fazla hissedilirken oldukça önemli bulguların bu yıl rapora girmediğini ya da kırpılıp kuşa çevrildiğine tanık oluyoruz. Şimdi gelin size her ne kadar isimler ve rakamlar gizlenmiş olsa da Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın 2021 Sayıştay raporuna yansıyan milyonluk davalarından bahsedeceğim. Devlet Demiryolları'nın kendi bünyesinde kadrolu 50'ye yakın deneyimli avukatı var. Ama bu avukatlar yetmemiş olacak ki Devlet Demiryolları 2021 yılı Ocak ayında 12 serbest avukatla sözleşme imzalamış. Sayıştay bu sözleşmeyi mevzuata aykırı bulmuş ve gerekli uyarıları yapmış. Bu uyarılar üzerine 12 avukatla imzalanan sözleşmeler 10 ay sonra feshedilmiş. Ama bu süre zarfında 12 avukata 25 milyon lira gibi oldukça yüklü bir para ödemesi yapılmış. Konuyu biraz araştırınca bu avukatların hemen hepsinin AKP'li isimler olduğunu, özellikle 4 avukatın AKP'nin il başkanlıklarında yönetici kademelerinde görev yaptığını öğrendim. Şimdi buradan soruyorum Devlet Demiryolları yetkililerine. Bu avukatların isimlerini açıklayacak mısınız? Açıklamazsanız ben açıklayacağım. Zaten 25 milyonluk ödemenin içerisinden aslan payını da bu 4 AKP yöneticisi avukat almış. Geri kalan 8 avukata da daha küçük miktarlarda paralar aktarılmış. Örneğin İstanbul'da tanınmış avukatlardan birine 8 ayda 9 milyon lira ödeme yapılmış. Gaziantep, Samsun, Sinop AKP yönetiminde olduğunu öğrendiğim diğer 3 avukat ise 3 ila 5 milyon lira arasında ödeme almışlar. Bu yandaş avukatlara 10 ayda Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın kasasından 25 milyon lira gibi bir para aktarılmış. Bu avukatlar daha fazla para alsın diye özel bir çaba harcanmış. Örneğin Sivas'taki avukat İzmir'deki davaya gönderilmiş. Gönderilmiş ki ekstradan yol parası harca, konaklama ücreti alabilsin diye. Sanki İzmir'de avukat yok, sanki İzmir'de baro yok, sanki İzmir'de yüzlerce avukatın, binlerce avukatın olduğu kentte hiç avukat kalmamış, Sivas'tan avukat İzmir'e gönderilmiş. Buradan soruyorum.
Siz Ankara'daki avukatı İstanbul'daki davaya göndermişsiniz. İstanbul'daki avukatı Edirne'ye göndermişsiniz. Bursa'daki avukatı Balıkesir'e göndermişsiniz. Yani öyle bir sözleşme yapmışsınız ki iyi ki Sayıştay buna müdahale etmiş. Eğer müdahale etmemiş olsaydı bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok önemli bir kurumu olan Devlet Demiryolları'nın kasasından 400 milyon lira kadar para çıkacaktı. Öğrendiğime göre bu işin başında birinci hukuk müşaviri Ercan Atasever var. Sözleşmeyi o hazırlıyor ve genel müdürün oluru ile yürürlüğe koyuyor. Bu kişi ve bu yolsuzluk dosyaları hakkında kötüye kullanma, haksız menfaat sağlama gibi suçlarla soruşturma açılıp açılmadığı önergesini de Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'na sordum. Bu isimleri ben biliyorum. Hangi avukatlara hangi paraların ödendiğini biliyorum. Hangi illerde görev yaptıklarını biliyorum. Sayın Bakan ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Yönetimi bu avukatların kim olduğunu kamuoyuna açıklamalıdır. Ortada bir avuç AKP'li avukata aktarılan milyonlar var ancak herhangi bir soruşturma yok. Üstelik Devlet Demiryolları bu paraları da geri alamıyor. Devlet Demiryolları'nın dolayısıyla devletin, fakir fukaranın, vergi veren milletimizin paraları bir avuç AKP'li avukata peşkeş çekilmiş. Bu trilyonluk geçmiş parayla trilyonluk. Ama 25 milyonluk bugünün parasıyla vurgunun Ulaştırma Bakanı tarafından açıklanmasını kamuoyu önünde talep ediyorum.